Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda önümüzdeki süreçle ilgili bilgiler bulunuyor arkadaşlar. Daha basit ve daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Tabii ki videoya başlamadan önce desteklerinizi bekliyorum. Abone olup, beğenip ve destek amaçlı yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi yavaştan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Amerikan modelinin yağış haritasına baktığımızda ayın on altısı itibariyle İzmir-İstanbul hattında yağışların beklendiğini görüyoruz. Bu yağışların özellikle Çanakkale, Bursa, İstanbul'un özellikle Avrupa yakasında kuvvetli şekilde olması bekleniyor. Yine ayrıyeten Kırklareli sınır kapısı taraflarında e, yerel olarak kar geçişleri de gözlenebilir bu verilerle birlikte, bunları söyleyebilirim. Yine ilerleyen gece saatlerinde yağmurun etkisi biraz daha fazla olacak. Bursa, İstanbul, İzmir hattının tamamında sel riski mevcut olacak. Öğle saatlerinde ise yağış doğuya kayarken Bilecik, Bolu, Düzce çevresinde yine kar yağışlarına neden olması bekleniyor. Yapay zeka modellerinde bunu görebiliyoruz. Yine Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz kıyılarında şu anlık bir kar beklentisi gözükmemiş. Halen yağmur şeklinde bu veriler ekrana yansıyor. Ayın on yedisine geldiğimizde ise Konya-Kayseri hattında ve Doğu Karadeniz'in tamamında kıyılarla birlikte dahil olmak üzere kar yağışı beklentisini göstermiş bize yapay zeka modelleri. Ee, yine iç kesimlerde bu yağışlar tabii ki daha kuvvetli ve yoğun bir şekilde bekleniyor. Kalan bölgelerde ise herhangi bir yağış gözükmemiş. Adana ve çevresinde yerel olarak yağışlar devam edecek gibi duruyor. Ayın yirmi biri itibarıyla özellikle Antalya ve çevresinde renk skalasında artık kahverengiyi görmüş. Yağış haritasında gördüğümüz bu renkler. Bu da demek oluyor ki anlık olarak çok kuvvetli yağış birikimi olabilir Antalya ve çevresinde. Sel riski mevcut. Antalya, Muğla hattında özellikle haritada bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yine ayın yirmi üçü itibariyle de Doğu Anadolu bölgesinin tamamında ve Doğu Karadeniz'in kıyısıyla iç bölgesiyle tamamında kar beklentisi oluşmuş yapay zeka modellerinde ki, e, şu anda iki haftalık kadar bir süreç bizi bekliyor. Bu sebeple yağış haritasına çok fazla bakmamak gerekiyor. Özellikle ayın yirmisinden sonrası için bunu söyleyebilirim. Yine Amerikan modelinin sıcaklık haritasına baktığımızda ülkemizin üstünde bulunan mavi renklerin kıyılar için halen kar sınırında olduğunu görmekteyiz. Bu da yine yağışı özellikle yüksek kesimlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde görmemizi muhtemel kılıyor. Özellikle İstanbul ve çevresinde. Yine aynı harita üzerinde ayın yirmi üçü itibariyle ülkemiz üzerine gelmesi beklenen yeni bir atağın olduğunu görüyoruz. Ki yılbaşına kadar ülkemize gelmesi beklenen soğuklar için uygun şartlar, uygun koşullar sağlanmış durumda. Koridor açık. Özellikle Sibirya ve kutup bölgesinden gelebilecek olan her türlü soğuğu alma ihtimalimiz yüksek. Bunu da söylemem gerekiyor. Yine aynı soğukları Kanada modelinde de görmemiz mümkün. Tek farklı yanı ayın on sekiz ve on dokuzunda özellikle Karadeniz bölgesine kıyılar içinde yine kar sınırında bırakmış durumda.
İngiliz modelinde ise durum biraz daha farklı. Özellikle Marmara bölgesinde bu soğukların artık kar sınırında geçmiş olduğunu görüyoruz. Eğer ki İngiliz modelinin gösterdiği şekilde gerçekleşirse, ki bu düşük bir ihtimal şu anda, kıyılar dahil özellikle Marmara genelinde kar yağışlarını görme ihtimalimiz mevcut olacak. Şu anda ekranda Avrupa modelini görüyorsunuz. Bununla ilgili Instagram'da tahminimi ve görüntünün aynısını paylaştım. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Ee, bu görüntünün oluşması bizim için şu anda iyi. Ee, sebebine gelecek olursak Azor adalarından kuzeye doğru gerçekleşmesi muhtemel olabilecek tüm ataklar bize yarayacaktır arkadaşlar. Bunun sebebi özellikle İskandinavya taraflarına doğru bu Azor'un hareket etmesi kuzeydeki soğukları doğrudan doğuya doğru iterek, güney ve doğuya doğru iterek ülkemizi etkilemesini sağlayabilir. Bunu da yine sıkı takipteyiz, sizlere haberdar edeceğim. Şimdi gelelim fırtına uyarısına. Özellikle ayın on dört ve on beşi yani Perşembe ve Cuma günleri özellikle kıyı Ege'de kuvvetli bir lodos fırtınası bekleniyor. Rüzgarın ani hamleleri elli ila seksen kilometreyi bulabilir. Burada da yine çatı uçmalarına karşı dikkatli olunması gerekiyor. Yine bu rüzgarla birlikte sıcaklıklarımız birkaç derece tırmanabilir ancak bu yanıltıcıdır. Bunun arkasında kuvvetli bir sistem beklentisi olduğu için sıcaklıklar on ila on iki derece bandında bir düşüş sergileyecektir bizlere. Cumartesi günü itibariyle artık rüzgarın yıldız ve Poyraz'a dönmesiyle aynı uyarı İstanbul ve çevresi için de geçerlidir. Yine kıyı Ege'de bu uyarıyı sürdürmeye devam edecek. Rüzgarın hamlesi elli ila seksen kilometre yine bulabilir. Tek farkı burada soğuk rüzgarlar karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Elimden geldiğince sizlere kısa tutmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.